Rus Tazısı zamanın tozlu katmanlarında dolaşan, kayıp hatıraların iç içe geçtiği 16 öyküden oluşuyor. Paviç bir çalar saatin içinde atmaya devam eden kalplerden taş kesilmiş aynalara, canlı satranç tahtalarından kokusuyla geçmişi çağıran ıhlamurlara kadar insan hafızasının tuhaf haritasını çiziyor. Her öyküde insanın kendi yazgısına karşı sessiz bir başkaldırı duyuluyor. Değerli taşlar, eski evler, kayıp odalar ve zamanı unutan kahvehaneler arasında gezinen karakterler kaderin görünmeyen ağlarına dolanıyor. Burada ölüm bile rüya gibi akıyor. Zaman bir aynada kırılırken hayatın en keskin kırılganlıklarını gösteriyor. Rus Tazısı, hafızanın uçucu ve kışkırtıcı bir şarkıya dönüştüğü büyülü ve karanlık bir yolculuktur. Her bir öyküde geleceği ve geçmişi aynı anda özlediğinizi ve kaybolduğunuz her anın aslında yeni bir hikayeye kapı araladığını fark edeceksiniz.